K M'deyiz, çok heyecanlıyız. Müzikaller.
Merhaba.
Merhaba.
Müzikaller.
İstanbul Devlet Tiyatrosu'na ait muhteşem bir eser sergilenmeye yeni başladı Çiçeği Burnunda. O kadar merak ediyorum ki birbirinden güzel parçalar neler artık bilmiyorum bugün. Yönetmenime söz vereyim ben. Can Şıkyıldız, bu işin mimarı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Neler derlediniz bize? Müzikallerden bir demet mi adı gibi? Ne? Çok çok heyecanlıyım ve meraklıyım.
Evet, evet. Ya dediğim gibi e, bu bir performans. Bunu isimlendiremiyorum şu an kafamda.
İlk kez yapılan bir şey galiba, değil mi?
E, ilk kez, yani şu ilk kez ya- yapılan bir şey. Böyle bir şey düşündük. Aslında konser de diyebiliriz ama içinde küçük oyunlar var, e, danslar var ama en önemlisi e, bütün performansı yerine getiren arkadaşlarım hem dans ediyor, hem şarkı söylüyor, hem oynuyor, hem de müzik yapıyor.
Hı. Vay canına. Kaç kişiyiz toplamda?
on sekiz kişiyiz.
Of, bayağı kalabalık bir kısmı burada tabii daha. Çünkü hazırlıklar var bir kısmı da.
Sahnede çoğaldı.
Kulisteler, kimisi yemekte, biraz sonra sahne alacaklar.
Evet.
Ee, oldukça ilginç bir proje olmuş, keyifli olmuş diye düşünüyorum.
Evet. Çok çok keyifli.
Ee, peki e, devlet tiyatrosunun kendi bünyesindeki müzikaller mi yoksa e, Türkiye çapındaki müzikaller mi dahil?
Ee, devlet, yani Türk müzikalleri, belki daha sonra yabancıları da yaparız bilmiyoruz da şu an şu izleyeceğiniz şey sadece Türk müzikalleri ama evet daha önce devlet tiyatrosunda sergilenmiş müzikallerden e, kesitler sunuyoruz.
Aha evet, sadece yerli seyredeceğiz. Yeni başladık. Kesitler, kendinize ait müzik oyunlardan.
Müzikli oyunlardan. Evet ve e, evet, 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 evet.
Sen Narnia'dasın. Evet, değil mi? Geçmişte. O da çok güzeldi.
Dolabın içinde kaldı
Ee,
İsimlerinizi de arkadaşlar tek tek ve hangi oyunlardan tanıyoruz?
Benim Evrim, ben klarnet çalıyorum.
Evet, klarnet çalıyorsunuz bu grupta.
Evet,
Oynadığım
Ben E- Ebru Kaymakçı.
orkestradayım.
Personas'ta tanışmıştık.
Personas oyununda, evet.
Personas Kuartet'te. Evet. Evet.
Ben Roşat Özsoy, biraz alışması zor bir isim ama e, güzel bir isim. Severim enerjisini.
Çok güzel bir isim bence.
Gün gel yeni gün demek. E, seksen günde Devri Alem oyununda oynuyorum. Devlet Tiyatrosu'nda bu oyun haricinde.
Evet. Bu oyun haricinde.
Evet.
Nazlı Uğurtaş. Benle de Narnia'da tanışmış olabilirsiniz.
evet, evet.
Evet, Narnia'da tanıştık.
Kunduz'du Nazlı.
Muhteşem görselleri olan çok güzel bir oyundu unutamadığım.
Evet.
İnşallah tekrar verirsiniz derim.
İnşallah. Zeynep Kızıltan ben.
Aha.
Ee, şarkı söylüyorum, oyuncuyum.
Evet, şarkı.
Hı hı. Ee, ben Çiçek Üstün, ben keman çalıyorum.
Yönetmen
Aa,
Yöne- evet,
yardımcımız aynı zamanda.
aynı zamanda
beraber
Evet.
yardımcın.
organize ettik. Ee, şunu özellikle belirtmek istiyoruz biz aslında ekip olarak.
Hı hı.
Ee, gelenlerde şu etki oluyor. Ee, enstrüman ça- çalan insanlar olarak görüyorlar bizi. Halbuki biz oyuncuyuz.
Oyuncusunuz. Hepiniz oyuncu.
Evet, bütün ekip oyuncu. Bu da çok e,
Hepimiz oyuncuyuz.
Ee, çok yönlü oyuncular. Hem enstrüman çalıyorlar hem de oynuyorlar.
evet, dans eden, e, şarkı söyleyen
Uf, çok zor bir iş yaptığınız gerçekten de.
Evet.
ilk defa yapıldığı için enteresan bir,
Hem performans hem söyleme hem çalma arkadaşlar, kolay bir şey değil bu olay.
evet, değişik bir iş oldu. O yüzden de çok heyecanlanıyoruz her seferinde biz de gö- gösteride.
Çok haklısınız. Gözlerinizden fışkırıyor heyecan, hissedebiliyorum.
Öyle.
Diğer arkadaşları da tanıyalım.
Ben Nergiz Erkemaloğlu, Yedi Kadın, e, Turta Gülmemiş Orman ve bu oyundayım. Aynı zamanda Fazıl Aksakal'la birlikte koreografisini yaptık oyunun.
Evet.
Böyle.
Ay harikasın.
<laughs> Ben Doruk Ordu. Narnia'da da zaten e, Noel Baba'yı oynuyordum hatırlarsınız.
Tanıştık, vardık, evet.
Bu projede gitar çalıyorum, şarkı söylüyorum. Ee, ben de birkaç tane oyunda oynuyorum. Bu benim üçüncü projem oluyor bu sezon.
Harikasınız. Oh.
Ee, ya ama çok memnunum bu projede olmaktan. Çünkü oldukça değişik bir proje. Mutlaka gelmelisiniz.
Evet, evet mutlaka diyoruz.
Ben Evren Akyürek.
Aha.
Ben de Narnia'daydım.
Narnia'daydı, evet.
Evet. E, bu projede de e,
Ne güzel ya Narnia'nın.
E, müzikal bir e, proje olduğu için müzikal e, bilenlerimiz tabii daha avantajlı olur. Enstrüman çaldığımızda için.
Avantajlı, evet. Harikasınız.
Tolga Kortunay. Ee, ben Narnia'da değildim.
Tolga çok havalısın. Sen kostümünü giymişsin erkenden.
Deyip geldi.
<laughs> hazır.
Yani siz gelmişsiniz.
Tolga
Oo,
Tabii ki öyle
kapışalım mı?
çok teşekkür ederim.
olacak yani.
Tolga kapışalım mı? Ha?
Ee,
Wow.
İzleyenler için çok iyi.
Biz de giyeceğiz falan.
olabilir.
Ben sana
İşte ben de bağlama çalıyorum, kahon çalıyorum, darbuka çalıyorum. Ee, işte vokal yapıyorum küçük çaplı. Sizleri de aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum yönetmenim. Ne kadar güzel bir ekip.
Çok şanslıyım değil mi?
Çalışmak herhalde müthiş olmuştur diye düşünüyorum.
İnanılmaz, mükemmeldi yani.
Hepsi çok başarılı oyuncular, devlet tiyatrosunun gerçekten yetkin oyuncuları, hepsi başarılılar.
Şöyle bir e, not e, da bulunayım. E, bu proje pandemide başladığı için aslında biz parçalara e, Zoom üzerinden yaptık.
Aha.
Yani ilk, ilk provalarımız Zoom üzerinden oldu.
Öyle mi?
Birbirimizle buluştuğumuzda, ilk tanıştığımızda aynı anda şarkı söyleyebiliyorduk. <laughs> Yani hazır.
Çok güzel bir, ilginç bir çalışma başlangıcı olmuş herhalde.
Uzun bir hazırlık, uzun bir hazırlık dönemi oldu.
Bir ekibiz aslında.
İnteraktif bir ekip.
Evet.
Çok da aktif bir ekipsiniz.
Evet.
Evet.
Alkışlıyorum ben sizi.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Herkesi bekliyoruz.
Müzikaller, devlet tiyatrosuna ait müthiş müzikle oyun.
Herkesi bekliyoruz. Gelin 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 gelin.
Evet. Pazar günü de varlar bu arada. Yarın da var. Yarın değil mi?
Yarın da varız, pazarda varız.
Cumartesi ve pazar yine A K M'de e, tiyatro salonundalar.
Evet.
Buradayız, evet.
Evet arkadaşlar, duyurulur.
Evet. Sahnede. Bekliyoruz.
Kaçırmayın bu keyifli ekibi diyorum.
Yaşasın. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür.